Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Asphalt sekiz oynuyoruz yeniden. Ee, direkt arkadaşlar ben videoyu başladığımı unutmuşum. Yani çok şey oldu. Ee, arkadaşlar ben e, şey sanıyorum. Video başladı, devam ediyor sanıyorum. Meğer başlamamış. Yani şimdi açabildim. Neyse arkadaşlar, e, yeni bölümde oynuyoruz Nevada. Yine Nevada'mız klasik. Şuradan, nasıl da şuradan çekeyim. Arkadaşlar ben şimdi Oo, ma, oha arkadaşlar, e, bu bu bunun olayı şu arkadaşlar. E, diğerinden daha çok şey yapman lazım. Adı nedir? E, saf dışı. Gelin oğlum buraya. Abi kendim saf dışı bırak. Hayır ben. Neyse elinde saf dışı bıraktım. Hayır. Arkadaşlar. Benim yaptığım gibi sakın yapmayın. Sakın yapmayın benim yaptığım. Arkadaşlar bir zaman bu oyunu severdim. Bir zamanlar. Hadi oğlum geber lan. Yes. Hop. O iki tane saf dışı bırakmışım. Koş. Yapabilirim arkadaşım. Oo, I can be butterfly. Do. Başka bir şeydi ya. I can be. Ah. Ha, böyle bir enkaz mı var? Arkadaşlar alın size. Oyunun kazması. O buradan gideceğiz. Bam. Yes. Ya daha önde benden. Nitro.
Arkadaşlar kendimi enkaz yapıyorum. O derece kazmıyorum. Oo, diğeri yedi tane yapmış. Hadi bir nitro gelsin. Yendik ya. Kaybettik. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yine geliyoruz hemen. Arkadaşlar. Hayattan sonra. Bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben şey yapmayı unutmuşum. Ee, ben bir ara şeyi durdurdum videoyu. Hatırladığınız gibi. Sonradan açmayı unutmuşum videoyu. İki saattir konuşuyorum böyle. Ya ikinci kez olur mu bu? Kardeşim daha hoparlörü takmayı da unutmuşum. Çok gıcık oldum. Evet arkadaşlar altıya üç iniyoruz şu anda. Yalnız bir, tane, bir el daha oynayabiliriz ha. Vallahi arkadaşlar bir el daha oynayabiliriz. Baksanıza. dört dakika falan olmuş. Tabii size, size gösteremedim o kadarını da. O. Bak bunu beklemiyordum. İstemeden enkaz yaptım. Uf. Enkaza gel. Arkadaşlar sadece nitroya bastım. Başka bir şey yapmadım. Sadece nitroya bastım. Gel lan buraya. Arkadaşlar arabaya dokunuyorum ben sadece. Dokunuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Dokunuyorum ve araba enkaz oluyor. Ay gözüm kamaştı. Oyunda gözüm kamaşıyor. Ha. Değişik. Production.
Oh hayır. Kız olma. Oh. Hadi evet. Arkadaşlar müthiş. Müthiş oynuyoruz ya. Polis. Ah. altı dakika oldu. Bir dahaki el çok uzun sürmez inşallah arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Hemen e, bir videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyuna. Ee, yeni şeye geçtim. Bu bölümde Enfeksiyon adlı bir şey oynayacağız. En sonda kalan enfeksiyon kapıyor arkadaşlar bunda. Öyle bir şey. Güzel bir yarış olacak. Ee, bu arada enfeksiyon kapandı, diğerlerine enfeksiyon kaptırmaya çalışıyor. Ee, öyle bir şey sanırım ya. Öyle biliyorum ben. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir de enfeksiyon kapanların sonsuz nitrosu oluyor. İşte güzel tarafı o yani. Ama ben hala anlayamıyorum şeyin amacını. Ee, git lan sen. Oğlum çok aşağı götürdüler beni. Çok geride kaldım. Abi nitro geliyor. Abi şey geliyor. Şey geliyor. Ee, adı nedir? Virüslü. Hasta olmuş. Zombi araba. Zombi araba geliyor. Arkadaşlar önceki bölümlerde ben, biz bir tane kestirme bulmuştuk ama nerede diyor kestirme unuttum. Ha. Of. Arkadaşlar fake fake'e gelin. Fake'e gelin. Yolda hiç şey de yok. Of of enfeksiyon enfeksiyon kapacağım. Hayır hayır hayır. Hayır kapmam kapmayacağım. Hayır kaptık. Çok kötü oldu. Hayır. Oha. Aa! Gıcık oldum ben. Neyse. Nereye gidiyorsun? Aa. <laughs> Ah. Ya ben de çarptım. Araba yok oldu be. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kazanıyoruz kazanıyoruz kazanıyoruz. Doğru. Neyse arkadaşlar bu bölümden de bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Vay, üç oyuncudan artık. Çok oldu ya. Neyse bu bölümden de bu kadar. Görüşürüz.